Gece gündüz hayalımda sen varsın. Lele lele sen varsın. Sensiz bu can bu tenimi ne yapsın? Lele lele ne yapsın? Sensiz bu can bu tenimi ne yapsın? Can bedeni ne yapsın? Bizi ayıranlar ateşte yansın. Lele lele yar yansın. Tabiplerde dermanları olmasın. Lele lele olmasın. Tabiplerde dermanları olmasın. Lele lele olmaz. Şimdi bilmem hangi yaban eldesin. Lele lele eldesin. Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Lele lele neylersin? Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Lele lele neylersin? Çaresiz derdime derman bulmadım. Lele lele bulmadım.
Senden sonra bir gün mutlu olmadım. Le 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 olmadım. Senden sonra bir gün mutlu olmadım. Le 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 olmadım. Köşelerde gizli gizli ağladım. Le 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 ağladım. Bu derdimi kimselere demedim. Le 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 demedim. Bu derdimi kimselere demedim. Le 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 demedim. Şimdi bilmem hangi yaban eldesin. Le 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 eldesin. Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Le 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 neylersin? Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Le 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 neylersin? Sanma senden sonra başka birini seveceğimi. Sanma sensiz bir gün mutlu olacağımı. Bir gün gelip de öldüğümü duyarsan şaşırma. Biliyorum bu dertten öleceğimi. Biliyorum Leli, biliyorum. Biliyorum Leli, biliyorum.
Usta be, sen hiç aşık oldun mu? Hani ayakların yerden kesilir, hani aklını kafatasında tutamazsın ya, hani mantıksızlaşır, hani anlamsızlaşır ama onsuzlaşamazsın ya. Hiç oldun mu usta? Olmuşsun gibi be usta, olmuşsun. Yoksa bu saçlar bu kadar ağarıp, bu gözler bu kadar dolup ve sen bu kadar susamazsın.
Usta be, sen hiç yalnız kaldın mı? Bir başına, tek başına, aç açıkta. Rutubet sinmiş duvarların arasında pembe hayallere dalıp hanlar, hamamlar yaptın mı? Ve uyandığında var gününde her yanına çarpanları dar gününde mumla aradın mı hiç? Anlat. Aramışsın be usta, aramışsın. Ya usta, sen hiç korktun mu? Karanlıktan, yalnızlıktan, benim gibi yüksekten veya uçmaktan korktun mu? Gülerken ısıran yüzden, iltifatla iğne sokan sözden, güzel bakmayı keşfeden kem gözden korktun mu be usta? Sen hiç şöhret oldun mu be usta? Hani üstünde ateşten bir gömlek, içinde esirmişsin gibi bir sen. Çırılçıplak, savunmasız. Hiç oldun mu be usta? Anladım. Konuşmayacaksın bu hususta. Ama ben anladım usta.